Bu ara havalar güzelleştiği için biliyorsun açık hava konserleri var. Gittin mi ya da var mı planın, herhangi bir birisinin konserine gidecek misin? Ya böyle bilet gelse kime gitmek isterdin? Böyle
Duman ya da Jacuzzi'yi çok isterdim.
jacuzzi ne ya?
Jacuzzi bir şarkıcı.
Vallahi grup değil yani.
Evet. Aslında grup, grup ama adam biraz daha bireysel dinliyor kanka.
Ha. Ne acayip ya jacuzzi. İlginç, ilk defa duydum. Şimdi ben de kaç zamandır gidemiyorum. Bu sene de inşallah gitmek istiyorum. Bundan bir seneler önce efsane bir konsere gittim. Kenan Doğulu konseri. Abi işte tabii havalar güzel, yaz gelmiş. Sen de insan istemez pozitif oluyorsun. Üç kişi gideceğiz konsere. Biletler bende bu arada. Üçüncü kişi son dakika bir iş çıktı. Çok acil. Ya dedi arkadaşlar ben gelemiyorum, kusura bakmayın. Ya, ya bir saat kalmış konsere. Yani Nişantaşı'nda aşağı yürürken yani. Konser alanına geldik. Kapıda böyle adamlar vardır. Bilet var, bilet var, bilet var, bilet alınır, bilet alınır falan böyle. Kara borsa. Dedim ki bilet alıyor musun? Abi alıyorum dedi. Var mı dedi. Var dedim. Şimdi biletin atıyorum fiyatını. O zamanki fiyatı da yüz yirmi lira mı neydi yani? O civarda bir şey. Düşün yani enflasyonu yani o zamandan bu zamana üç sene önce.
Şimdi beş yüz liradan başlıyor.
Ve yani iyi bir yerdeydi yani. V I P böyle ön taraflarda falan çok iyi bir yerdeydi. Normalde normal şartlarda son dakika olduğu için senin bunu daha pahalıya vermen lazım. Çünkü o da pahalıya verecek. Abi ne kadar istiyorsun dedi. Dedim yüz versen yeter dedim, tamam mı? Gönlümüz zengin ya. Abi dedi bir öğrenci kardeşimiz var dedi. Yani çok da parası yok dedi. Yani elliye versen olur mu dedi. Ben şimdi adam böyle damarımdan şey yaptı, tamam mı? Yani öğrenci kardeşimiz var falan, parası yok. Tamam lan dedim, veririm dedim. Verdik. Elini cebine falan soktu. Hatta şöyle bir şey oldu. yirmi yirmi çıktı, kırk çıktı. Böyle arıyor ve cebini yokluyor on lira. Ha, tamam dedim ya on lira da verme falan filan. Abi çok kralsın ya. Keşke herkes senin gibi olsa falan. Beni böyle bir gazladı. Ben o gazla konser alanına girdim böyle. Böyle şey bir gururla yani lan öğrenci dostuyuz, şuyuz buyuz falan filan diye geçtim yerime. Oturdum. İşte konserin başlamasına yarım saat kalmış. Herkes giriyor çıkıyor falan derken konsere on dakika kala yanıma bir tane kız geldi. Ama kızı sana tarif edeyim. Böyle şıkır şıkır giyinmiş, hoş, güzel giyimli. Merhaba dedi falan, hoş geldiniz falan. Şimdi öğrenci ama yani Allah Allah çok böyle bileti elli liraya alayım, kırk liraya alayım, otuz liraya alayım derdinde olabilecek bir kişiye benzemiyor yani. Neyse son dakikada buldum bileti falan dedi. Evet dedim böyle falan konuşuyoruz. Tabii kız ne bilsin biletin benden geldiğini. Sağ olsun dedi, bizim dedi Recep var dedi. Recep sayesinde buldum dedi. Recep dedim.
Bu gerçek mi bu arada bu anlat?
Evet evet. Recep dedim. Ya çok affedersiniz piç Recep dedi. Ondan sonra ne yapar dedim bu Recep Bey dedim. Ya Recep dedi bizim dedi senelerdir bilet bulan bir arkadaşımız dedi. Yani söylemesi ayıptır dedi. Bir WhatsApp grubumuz var dedi. Böyle herkes de almaz dedi falan. E dedim V I P bir grup dedi burası dedi. Hatta böyle çok cevap vermeyenleri, bilet almayanları çıkartır. Yani böyle hani dedi büyük data yönetimi vardır dedi ya dedi. Big data falan. Onun gibi dedi. Bayağı dedi verileri yönetiyor. Kişileri sokuyor çıkartıyor. Böyle özel bir grup dedi. Bir de dedi kimin ne sevdiğini bilir dedi. Yıldız Tilbe'yi sevenleri bilir. Kenan Doğulu, ben mesela Kenan Doğulu hastasıyım. Bildiği için dedi mesela son dakikada bilet gelmiş elinde. Hemen dedi bana mesaj attı. Hatta aradı dedi. Şehnaz dedi bana bilet geldi. Geliyor musun? Benim de Allah'tan dedi evim yakın. Koşa koşa geldim dedi. Allah Allah falan. Tabii ben bir şaşkınlıkla dinliyorum. Ya sormayın dedi Recep Bey de bu işin şey dedi yani duayeni dedi. Son senelerce dedi biz ondan bilet alıyoruz dedi yani. Tarkan konserine gittik. Kenan Doğulu, Yıldız Tilbe. Ya biraz pahalı ama olsun dedi. Yani Recep hak ediyor dedi falan. Böyle sesim titremeye başladı ya. Pahalı derken dedim yani ne kadar dedim bu bilet falan. Ya söylemesi ayıptır dedi.
Bu bilete üç yüz elli T L verdim dedi. Kaç dedim? üç yüz elli T L dedi. O da şaşırdı, niye bu tepki verdin? Pahalı mı dedi. Vallahi bilmiyorum dedim yani, pahalı mı falan. Abi yani günün sonunda biz adama elliye verdik bileti, hatta kırka verdik öğrenciye veriyor diye, tamam mı? İyi niyetliyiz tabii abi. Saf Ankara çocuğuyuz yani, tamam mı? Hani iyi niyetli. Ulan herif gitmiş yedi kata Şehnaz'a bileti vermiş yani Recep. Ulan konser başladı. Herkes tabii şakkıdı şıkkıdı oynuyor, böyle göbek atıyor bir şey falan. Benim aklım abi Recep'te. P*ç Recep'te yani. Herif elliye aldı, kırka aldı. Çarpı yedi yapıştırdı. <laughs> Yani o yüzden girişimcilik önemli bir şey. Herkes girişimci olur ama herkes bir Recep olamaz. Bilet mafyası denen bir şey var ya işte. O da bilet mafyası da bu. Tatlı mafya. O yüzden siz siz olun abi. Recep gibi olun. Çarpı yedi yapıştır. Bak adam big data, büyük veriyi kullanmış. WhatsApp grubu kurmuş. Kim ne seviyor? Şey yapmış, kafasına yazmış. Yıldız Tilbe sevene Yıldız Tilbe'yi gönderiyor. Bak bu Şehnaz Kenan Doğulu hastası hemen şak diye arıyor. O yüzden yani bu işlerin de bir raconu var. O veriyi yönetmek, hızlı olmak. Şaka yapmıyorum bu arada. Gayet ciddiyim yani. Hani Recep de bu işi bellemiş. Yaz döneminde açık hava konserleri iki ay çalışıyor. İşte bu şey gibi. Karınca Ağustos böceği mi? Neydi o hikaye? O hikaye.
Ağustos ve karınca.
O da işte kışın yatıyor, yazın çalışıyor iki ay. Bizim gibi arkadaşlardan bileti alıyor. Yapıştır. Recep'ciğim sana da buradan her ne kadar şu anda görsem de tanımayacağım için selamlarımı gönderiyorum. Sen de beni görsen sen de beni tanımayacaksın. Belki de bu denk gelirse bu videoyu hatırlamayacaksın. Sana buradan sevgiler, selamlar. Büyük ihtimalle yine açık hava konserlerinde bu işi yapıyorsundur. Şehnaz Hanım'a da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Kenan Doğulu konserinde inşallah tekrardan karşılaşırız diyorum.